Merhaba çocuklar. 6. sınıf Türkçe dersi, ben öğretmeniniz Şengül Şahko'yla birliktesiniz. Bugün sizlere Evliya Çelebi Viyana'da isimli metni okuyacağız. Onun üzerinde konuşacağız çocuklar. Fakat ben okumadan önce lütfen siz de kitaplarınızı alın. Kitaplarınızda sayfa 51. sayfayı açın ve benimle birlikte okumaya başlayın. Başlayalım mı çocuklar? Hadi başlayalım. Evliya Çelebi Viyana'da. Evliya Çelebi 1664 yılında Viyana'ya gider. Orada uzun bir süre kalır. Çelebi Viyana'da bir ameliyat izlemiştir. Gördüklerini şöyle anlatır. Kralın bir yakınının kafasını kulağının yanından bir kurşun girer. İçeride kalır. Adama ne ölür ne de iyi olur. Hiçbir ilaç işe yaramaz. Kralın canı sıkılır. Ben dedelerimden kalma hastanelerimde aylıklı bunca büyük hekim varken nasıl olur da adam böyle kalır? Mutlaka bir çaresini bulsunlar. Yoksa hepsinin aylığını keserim der. Bunu duyan hekimbaşı yaralı adamın kafasını ameliyat etmeye karar verir. Evliya Çelebi nasılsa olayı haber alır, hemen hekimbaşıya gider, ameliyatı izleyebilmek için izin ister. Hastayı dört ayaklı ipek çarşaflı bir yatak üzerine uzatırlar. Gözleri Mardin eriği gibi, burnu mora patlıcan gibi şişmişti. Hekimbaşı odadaki adamları dışarı çıkarttı. Camlı sıcak odada kendisiyle bir yardımcısı, bir de ben kaldık. Hekimbaşı hastaya safran gibi bir su içirtti. Adam kendinden geçip bayıldı. Hastanın başını şapka kenarı hizasından öbür kulağa çizi. Sağ kulağın yanından yüzerek usulca kaldırdı. Kafa kemiği ortaya çıktı. Bir damla kan akmadı. Kurşun beynin kenarında duruyordu. Hekimbaşı beni çağırdı. Gel bak dedi. Ben ağzımı burnumu büyük bir mendille örterek yaralıya yaklaştım. Açılan yeri iyice gördüm. Hekimbaşı ağzımı neden kapattığımı sordu.
Belki aksırır, öksürürüm, nefes alıp verirken adamın kafasının içine rüzgar girmesin diye ağzımı burnumu kapadım dedim. Hekimbaşı bu sözü pek beğenmedi ve bana eğer hekim olsaydın iyi bir cerrah olurdun dedi. Kurşun hemen çıkarıldı, yara temizlendi, kafa kemiği eski haline getirildi. Hastanın başı kayışla sımsıkı sarıldı. Sonra ortaya bir kutu çıkarıldı. Hekimbaşı iki kulağa kadar ustura ile çizip kestiği kafa derisini birleştirdi. Kutudan bir cımbızla bir iri karınca aldı. Baş tarafını derinin çizilen yerine yaklaştırınca aç karınca iki deri kenarını birden ısırdı. O anda karıncayı belinden makasla kesiverdi. Karıncanın baş tarafı iki deri kenarını ısırmış olarak kaldı. İşte hep böyle derinin çizilip kesilen yerine 80 karıncaya ısırtarak iyice dikti. Sonra merhemler sürdü, sarıp sarmaladı. Kurşun deliğine de bir fitil sokarak merhemleyip sardı. Evliya Çelebi meraklı adam hiç arkasına bırakır mı? O günden sonra sık sık hastaneye uğrar, Taralan'ın durumunu yakınından izler, yazdığına göre adam 8 günde ayağa kalkıp hastane içinde gezmeye başlamış. 15 gün sonra da sapasağlam kralın huzuruna çıkmış. Evliya Çelebi. Evet çocuklar, güzel bir hikaye. Birlikte okuduk. Fakat şimdi benim size birkaç sorum var. Okuduğumuz bu metin hangi yazı türüdür? Bakın bu çok önemli. İkinci sorumuz giriş, gelişme, sonuç bölümlerini yazınız. Bu metnin konusu nedir? Zaten her metinde olmazsa olmazlardan biri nedir? Tabii ki konusudur. Metnin inceleme tablosunu oluşturunuz. Nasıl oluşturuyorduk çocuklar metnin inceleme tablosunu? Bir metini oluşturabilmesi için kişilerin, olay, zaman ve mekanın olması şart demiştik. İşte bunları bularak, yazarak metnin tablosunu oluşturuyorsunuz. Bir de sonuncusu metinin ana fikri nedir? Yani bize verilmek istenen mesaj nedir? Dersimizin sonuna geldik çocuklar. Bir başka Türkçe dersinde buluşmak dileğiyle hoşça kalın.